Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 25 Ekim Pazartesi akşam 7'ye doğru gelirken altın kısa vadeli analiz ile beraber yine bugün birlikteyiz. Cuma günü telafisini yapmıştık arkadaşlar. Tek video altında dolar, altın, gümüş şeklinde. Bu özette şunları söylemiştik. Ons altında yükseliş trendi devam ediyor. 1812-1808 hedefleri geldi ancak Powell açıklamalarıyla beraber kar satışları oldu. Ancak yine de 1780 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Pazartesini iyi izlemek gerekiyor demiştik. Çünkü gösterdiğimiz grafikte bir iğne mum türü oluşmuştu. Bu trend dönüşlerinde, ani hareketlerde oluşan bir görüntüydü. Destek dirençleri verdikten sonra gram altına geçmiştik. Gram altına geçmeden önce isterseniz ons grafiğine bakalım. Evet, bugün 1810'lara kadar gelmiş durumdayız ve yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Ve eğer biz 1810'ları geçersek biz buradaki hedefimizin 1825 ve 1830'lar olduğunu sizlere aktarmak istiyorum. Ons altındaki hatırlar mısınız bilmiyorum ama şöyle bir gösterelim. O yayını bulmak istiyorum, gösterip size daha iyi anlatmak istiyorum arkadaşlar ama şu an zamanımız olmadığı için o videoyu aramakla uğraşmayacağım. Bakın şöyle bir grafik çizmiştik, hatırlıyor musunuz? Birkaç gün öncesinde yaptığımız analizde şuradaki düşüş kanalını sarıya boyamıştık veya maviye boyamıştık ve şurada da bir sarı kanal oluşuyor demiştik. Hatırlarsanız arkadaşlar burada 1760'larda çok iyi bir şekilde tutunmuştuk ve buranın hedefi de yine senaryo dahilinde hatırlarsanız arkadaşlar şu şekilde bir grafik çizmiştik. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde arkadaşlar ve bu senaryo işliyor gayet iyi bir şekilde ve bu senaryonun da hedefi 1825 ve 1830'lar olabilir ve bu durumda da arkadaşlar şöyle bir çanağı tamamlarız demiştik. Bir ikinci tepe ve V şeklinde veya fincan kulp şeklinde bir harekette burada gelme olasılığı artıyor demiştik birkaç gün önce yaptığımız analizde. Ne zaman arkadaşlar? O zaman da söyleyeyim isterseniz. 19 Ekim tarihinde yaptığımız analizi incelerseniz kanalımızda videolar tarihe göre sıralı. Buradaki analizlerden arkadaşlar bu şekilde görebilirsiniz. Yine şu videoda isterseniz çok kısa bir şekilde bakalım. Bulabilirsek, yoksa zamanınızı almak istemiyorum. Şöyle bir bakalım. Burada çizmiş miyiz? Evet. Buldum arkadaşlar. 20 Ekim tarihinde yaptığımız analizde arkadaşlar bakın böyle bir potansiyel olduğunu hatta sesli olarak dinletelim.
Şöyle yapayım. Evet, bu kama kırıldıktan sonra da kama yüksekliği. Şimdi geçen gün de söylediğimiz gibi arkadaşlar bir senaryo oluşturmuştuk. Eğer 1762'ler, yani şu pembe çizginin etrafında toparlayabilirsek demiştik ve gerçekten de pembe çizginin etrafında toparladık ve 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde bir hareket gelebilir diye sizlere Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 20 Ekim tarihinde yaptığımız analizde bu senaryoyu sizlere ortaya koymuştuk ve bu senaryoda gördüğünüz gibi işliyor ve şu an önündeki engel arkadaşlar tamamen gerçekleşmesi için 1810'lar, 1810'ların üzerinde kapanış bizi 1825'ler ve 30'lara doğru götürür diye düşünüyorum. Ben bu şekilde sizlere aktarayım durumu ve 1790 üzerinde kaldıkça da yükseliş trendi devam eder diyebiliriz. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. 1792 hatta dememiz daha doğru olur diye düşünüyorum. Peki gram altın tarafına geçmeden önce ons altın sinyal tablosunda durum neydi? 1776'dan başlayan yükseliş sinyali halen devam ediyor. 1815'lere kadar geldik. Bunu da şu an bozulmadığını sizlere aktarabiliriz. Gram altında ise sinyal tablomuza geldik arkadaşlar. Öncelikle 486'dan beri yükseliş trendi devam ediyor ve 568'leri neredeyse bugün görmüş durumdayız. Ve özette neler yazmıştık arkadaşlar? Gram altında yükseliş trendi devam ediyor. Birazcık kar satışı geldi ancak 548 üzerinde kaldıkça güçlü trend devam eder. Yükseliş trendinin devamı için de 542'nin üzerinde kalmamız yeterli demiştik. Destek dirençleri verdikten sonra da direncimizin bakın özellikle 562 ve 568'lerde olduğunu özellikle vurgulamıştık. Şimdi arkadaşlar burada analiz sistemimize dönelim. Gram altın grafiğine döndüğümüzde bugün 568'ler ve Fibo seviyemizin çakıştığı nokta görüldü ve oradan artık arkadaşlar bir dönüş oldu. Bu dönüş neden oldu? Dolar TL sebebiyle oldu arkadaşlar. Dolar TL'ye kadar aşağı gelmesek de arkadaşlar burada büyükelçi krizinin aşılmasıyla beraber benim düşüncem artık bitti. En azından şu aşamada bitti. Önümüzdeki haftalarda yeniden meydana gelebilir ama şu aşamada bitti ve faiz kararının şok etkisi de burada 542'lerin aşılmasıyla beraber ortaya çıkmıştı. O da 555 hedefi arkadaşlar burada geldi ve krizin beklentisiyle beraber 567-563'ler gelebilir diye aktarmıştık. Arkadaşlar her bir olay, her bir şok bize yeni bir hedef noktası, potansiyel yaratıyor ve şu an önümüzde bir kriz gözükmediğine göre yeni bir ortam oluşur mu? Tabii ki burası Türkiye. Akşam saatlerinde yeni bir kriz çıkar. 567'ler kırılır.
Buna bir şey diyemem. Ancak ben teknik olarak gördüğüm artık burada bir tepe noktası oluştu ve düzeltmeye doğru gidiyoruz ve düzeltmenin de olacağı noktanın 554 ile 547 arasında, yani 550'lere doğru bir hareket olmasını ben bekliyorum, yatırım tavsiyesi olmadan benim düşüncem. Çünkü 5 saatlik grafiğe baktığımızda burada 562'lerde bir düşüş trendi 5 saatlik bazda başladı ve hedefimizin 547'ler ve 550'ler arasındaki bir bölge olduğunu sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan sizlere bunu anlatayım ve özetimizi yapabiliriz. Ama öncesinde bir de Amerikan piyasaları nasıl, faizler nasıl arkadaşlar? Faizler aşağı geliyor. Bu ons için iyi. Yani çok fazla gram altın düşmeyebilir. 2 yıllıklara bakalım. Aynı şekilde arkadaşlar bu da aşağı geliyor. Bu da dolar TL için de birazcık olumlu olabilir. Yani aşağı gelmesi manasında. Biraz daha aşağı çekebilir. Bunun da videosunu biraz önce yaptık. İsterseniz izleyebilirsiniz. Şimdi özetimizi yapabiliriz. Ons altında yükseliş trendi devam ediyor. 1792 üzerinde kaldıkça. Destek dirençleri 1700, 1800, 1795, 1792 yazalım. Direnç noktasında ise 1810'lar arkadaşlar çok önemli bir direnç. 1815, 1825 ve 1830 hedefimizin olduğu bir bölge olduğu için de, yani aslında şu iki bölgenin arası ama orayı da yazalım ve bunu bitirelim. Senaryomuz adım adım ilerliyor ons tarafında. Gram altın tarafına geçtiğimizde gram altında dolar kaynaklı bir düzeltmeye girdik. Artık kısa vadede 567,5 tepe noktası gözüküyor. YTD diyerek arkadaşlar. Beklentim 550 pardon 547 550 arasına düzeltme yapmamız. Ancak 547 üzerinde kaldıkça 486'dan başlayan sinyalimiz devam eder. Asla yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar ve destek dirençleri yazalım. 554, 550, 548, 47 pardon arkadaşlar. Daha altını yazmayacağım. Direnç noktasında ise 558 vardı galiba arkadaşlar. Onu da yazalım. Aradaki bir değer ama olsun. 562, 567 seviyelerini yazmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ayrıca şu yazıyı bir de düzeltelim.
Evet, daha net bir şekilde arkadaşlar özeti takip eden arkadaşlarımız için bunu buraya bu şekilde daha düzenli bir şekilde koyalım. Şu yazıyı da düzelteyim. Tam olsun. Evet. Burada arkadaşlar bizim kısacası dolar TL'den kaynaklı bir hedef noktamıza geldik. Güçlü bir direnç bölgesi vardı 560 ve 570'ler civarında. Bu noktadan bir dönüş yaşadık arkadaşlar. Uzun vadede ve orta vadede halen yön yukarı. Günlük bazda da yön yukarı. Ancak burada bir düzeltme içerisindeyiz. Dolayısıyla 550'lere gelmemiz burada çok şaşırtıcı olmaması gerekiyor. Şu an 555'lere kadar geldik. Ben bir 5 TL'lik kabaca bir aşağıda daha pay olduğunu düşünüyorum. Birazcık daha aşağı gelebiliriz. Ancak ons altında yükseliş trendi devam ettiği için 1810'larda yukarı doğru kırılırsa artık buradan yeniden bir toparlama meydana gelebilir. Dolar TL'deki durumu da takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde aktaralım. 547 üzerinde kaldıkça güçlü trend devam eder ancak 562'lerin üzerine çıkamazsak arkadaşlar onu da ekleyelim. 562 altında kalmamız bizi 547'lere zorlar. Tire 550 yapalım. Evet arkadaşlar, özetimizi de burada tamamlıyoruz. Umarım sizler için faydalı olmuştur ve videolarımızı beğenip arkadaşlar kanalımıza abone olmayı sağlarsak memnun oluruz. Ayrıca burada teknik analiz eğitim setimize dair bir tanıtım videosu ve koşulları öğrenmek için kayıt mailimiz var. Boş da olsa bir mail atarsanız sizlere cevap gelecektir. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.